Yaprak sarmalarını deniyoruz. Şimdi akşam karnım çok acıktı. Ben de ne kadar favori yaprak sarması varsa konserve hepsini internetten sipariş verdim. Şimdi beraber deneyeceğiz. O kadar canım çekti ki ve bütün favorilere hepsine tek tek baktım. Bunların aralarından seçtim ki iyi olanların da iyisine karar verelim diye. Favori sarmalara hükmedecek tek yaprak sarmasını bulalım diye. <laughs> Çok heyecanlıyım ve çok açım. Yemeğe hazır, aç ye diyor. Tamam. İçi böyle gözüküyor. Zeytinyağlı, kuş üzümlü. Pirinçleri çok pişmiş. Onun dışında yenir. Biraz daha baharatlı olmasını istiyorum ama. Kuş üzümü dışında hiçbir şey yok. İkinci olarak tameyi açalım mı? Şu şekilde görünüyor. Bu bayağı ekşili. Güzeldi. Dağılıyor. Bu kadar pişmeye gerek var mı acaba? Sıra bunda. Bunu o kadar çok insan seviyor ki. Nasıl açıyorsunuz bunları ya? Yok, bunu açayım geleyim ben. Bu daha ince. Deminkiler bayağı dolma gibiydi. Evet, bu bayağı güzel. Vatana geçiyorum. Uf. Bu da kuş üzümlüymüş. Kuş üzümlüleri bence kendi aralarında değerlendirmemiz lazım. Tada da kuş üzümlüydü. Hemen bakayım bir dakika. Evet, tada da kuş üzümlüydü. Vatan kuş üzümlü. Şimdi son olarak bir de bunu deneyelim. Çünkü bu da kuş üzümlü. Kuş üzümlüleri kendi aralarında sıralayacağım. Bendeki ciddiyet. Şimdi bunu ısıt ye diyor. Isıtmasam ne olur ki? Isıtarak tüketebilirsin diyor. Yani tüketebilirsiniz demezse tüketmeyebilirsiniz mi? Ben ısıtmayacağım. Bir dakika, açıp geliyorum. Yok. Bunu sevmedim. Zaten kuş üzümler böyle gitmiş oldu aslında. Onun dışında kala kala zaten tam ekle Burcu'nunki kaldı. Burcu'yu beğendim. Biz evde yediğimiz sarmalara en yakın bu. Bugün de konserve yaprak sarmalarını denedik. Siz de denediyseniz lütfen yorumlara yazın hangilerini denediniz, hangilerini sevdiniz. Bir sonraki denemeli videoda görüşmek üzere.